Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. Malum yazılı haftası geldi. Biz de bugün onuncu sınıf öğrencilerimizle birlikte coğrafya dersi ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Kapak resminde gördüğünüz bilgi tamamen doğrudur. Hocaların en çok sorduğu yazılı kağıdı şu anda karşınızda yer alıyor sevgili arkadaşlar. Dikkatli dinlediğiniz takdirde yazılıdan yüksek not alacaksınız. Ama öncesinde bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden yazılımıza başlayalım. Birinci soru, yukarıda paragrafta anlatılan göç türü aşağıdakilerden hangisidir? yirminci yüzyılın en önemli kuramsal fizikçisi olarak nitelendirilen Albert Einstein, Almanya'da Nazi yönetiminin ırkçı tutumunu dolayısıyla pek çok Musevi asıllı bilim insanı gibi o da Almanya'dan ayrılarak A B D'ye göç etmiştir. Yani dikkat ederseniz burada bir fizikçi dediği için bir bilim insanının göçü söz konusu, değil mi? Bilim insanının göçü söz konusu olduğu için tabii ki beyin göçü olarak adlandırabiliriz. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı da B şıkkı olacaktır. İkinci soruya geçelim. Hemen başlayalım. Bir kalem değişikliği yapıyoruz. Kalemimiz çok iyi yazmıyormuş, onu fark ettik. Diyor ki yirminci yüzyılın başlarında Güney Afrika Cumhuriyeti'nde yönetimi elinde bulunduran beyaz azınlığın uyguladığı tecrit baskı politikası sonucunda üç nokta altı milyon yerli Afrikalının devletin oluşturduğu alanlara zorla göç ettirilmesi hangi göçe örnektir? Baktığımızda siyasi bir iç göç mü? Evet, böyle duruyor. Çünkü Güney Afrika yönetimini elinde bulunduran azınlık aynı grubu ülkenin içine gönderiyor. Burada siyasi bir iç göç gibi duruyor. Doğal afet göçü kesinlikle değil. İşçi göçü değil. Ekonomik nedenlerle yapılmış bir dış göç hiç değil. Bilim insanı olmadığı için beyin göçü de diyemeyiz. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır arkadaşlar. Üçüncü soruya geldik. Türklerin Orta Asya'dan göç etmesinin nedenleri arasında hangisi yer almaz? Hatırlayalım hemen. Türkler kuraklıktan dolayı, nüfus artışı, kalabalıklıktan dolayı, yine salgın hastalıklar, hayvan hastalıklarından dolayı ve boylar arasında çıkan çatışmalar, anlaşmazlıklardan dolayı Orta Asya'dan göç etmişlerdi. Ama Türklerin Orta Asya'dan göç etmesinde Bizans devletinin baskısı söz konusu olamaz. Çünkü Orta Asya'da Bizanslar yaşamıyordu. Çinlilerin baskısı deseydi doğru sayabilirdik. Dördüncü soru, bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Antlaşması'na göre Türkiye ile Yunanistan arasında gerçekleşen göçe siyasi bir göç diyoruz. Mübadele göçü arkadaşlar. İşçi göçü çalışmak için yapılır. Beyin göçü bilim insanının yaptığı göçtür. Doğal afet mesela deprem, selden dolayı yapılır. Kavimler göçü çok bambaşka bir olay. Bu bir dönem ismidir. Burada mübadele göçü devletler arasında yapılan anlaşmalar sonucunda zorunlu yapılan bir dış göç çeşididir.
Beşinci soruya geldik. Ülkemizde özellikle Nisan-Kasım ayları arasında mevsimlik tarım işçilerinin bazı illere çalışmak üzere göç ettiği gözlemlenmektedir. Buna göre mevsimlik tarım işçilerinin yoğun olarak göç ettiği yerler arasında hangisi yoktur? Şimdi biz burada demek ki göç alan yerin tarımla haşır neşir olduğunu, tarımda geliştiğini biliyoruz, değil mi? Şimdi Ordu'da fındık tarımına gidiyor insanlar. Ankara çevresinde özellikle şeker pancarı, buğday hasadı bu gibi şeylere tarım işçileri gidiyorlar, çalışıyorlar. Konya çevresi yine buğday ve başka ürünler sebebiyle tarımdan dolayı göç almaktadır. Geçici göç almaktadır. Adana çevresi pamuk hasadında önemli göç almaktadır. Ancak Hakkari dağlık bir bölge olduğu için tarım noktasında zaten gelişememiş bir yerdir. Bu yüzden tarım işçileri, işçileri Hakkari'ye mevsimlik göç yapmazlar. Sorumuzun cevabı E şıkkıdır. Altıncı soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi göç veren yerlerde gözlenen mekansal sorunlardan biri değildir? Şimdi göç veren yerler bir kere nasıl yerlerdir? İş imkanının az olduğu gelişmemiş yerlerdir. Yerler boşalır mı? Evet. Verimli topraklar artık kullanılamaz hale gelir mi? Evet, çünkü kullanacak kişiler gittiler. Sağlık ocağı, yol, su, elektrik gibi yatırımlar atıl kalır. Kullanılamaz hale gelir. Doğru. Çünkü kimse kullanmayınca, ilgilenen olmayınca atıl hale gelir. Altyapı hizmetleri aksar mı? Hayır. Çünkü nüfus kalabalıklığı gittiği için altyapı artık orayı rahat rahat kaldıracaktır. O yüzden altyapı hizmetleri aksamaz. Tarım ve hayvancılıkta üretim kayıpları olur, verim düşer. Doğrudur. Bu yüzden sorumuzun cevabı da D şıkkı olacak. Yedinci soruya geldik. Diyor ki gelişmiş ülkelerde birincil ekonomik faaliyetlerde çalışan insan sayısı çok az olmasına rağmen, ki birincil ekonomik faaliyet neydi? Tarım, hayvancılık, ormancılık gibi sektörlerdi. Ama diyor ki buradan elde edilen verim çok yüksektir. Örneğin çalışan nüfusun sadece yüzde ikilik bir kısmı tarım sektöründe çalışan Hollanda dünyanın en önemli tarım ihracatı yapan ülkelerinden biridir. Bunun sebebi ne? Hemen size söyleyeyim. Teknolojik tarım yapmaları, modern tarım yani. Peki bakalım, tarımda çalışan nüfusun fazla olması, zaten fazla olmadığını söyledi, yüzde iki. Bunu sil. Teknolojiyle üretimde verimin artması, işte adamların olayı bu zaten. Değil mi? O yüzden adamlar teknolojiyi tarıma yansıtmışlar. Verimi en yüksek kapasitede alıyorlar. Ülkenin küresel ölçekte bir güç olması, istediğin kadar güç olsun. Tarımla uğraşan insan yoksa güç olamazsın. Hollanda'nın okyanusa kıyısı olması ve geniş tarım alanlarına sahip olması da burada bu durumun temel nedenleri olamayacağı için sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Yukarıdakilerden hangileri ikinci ekonomik faaliyet grubunda yer alan mesleklerdendir? Şimdi manav ve bakkal bunlar hizmet sektöründedir. Doğru mu? Hizmet sektörü olduğu için insanlara hizmet sektöründe yer alanlar üçüncü grupta yer alır. O yüzden bunlar üç. O zaman bir iki olanları silelim mi? bir var gitti. iki var gitti. bir var gitti. iki var gitti. Bak cevap çıktı. üç ve dört. Demek ki işçiler ikinci hizmet grubunda yer alır. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır diyoruz. dokuzuncu soruya geldik. Diyor ki soruda yukarıda tanımlanmış olan bu ekonomik faaliyetlerin milli gelire katkısının fazla olduğu bir ülke ile ilgili hangisi söylenemez? Ham maddenin işlenip kullanılabilir hale getirmesiyle ilgili bu fa- faaliyetler bu grupta yer alır. Yani fabrika işçilerinin olduğu grup, ikinci gruptan bahsediyoruz. Peki bakalım hangisi söylenemez? İhracatında imalat sanayisi ürünleri önemli bir yer alır. Yani kendileri üretip satarlar. Doğru. Milli gelire katkısı fazlaymış çünkü. Sağlık hizmetleri gelişmiştir. Doğru. Kişi başına düşen enerji tüketimi fazladır. Çünkü üretim fazlaysa tüketim de fazladır. Doğru. Doğurganlık oranı yüksektir. Yanlış. Doğurganlık oranı yüksek değildir. Çalışan çağı çok fazlaysa, buradaki verim varsa doğurganlık oranı düşüktür. Ortalama yaşam süresi uzundur çünkü gelişmiş bir ülke. Gelişmiş ülkelerde doğurganlık oranı yüksek değil, düşüktür. onuncu soruya geldik. Diyor ki yukarıdaki özellikler hangi ekonomik faaliyetle ilgilidir? Bir üretim söz konusudur. Ham madde işlenir ki bir önceki maddeden hatırlayacaksınız. Gelişmiş ülkelerde bu sektörde çalışanların oranı yüksektir. Fabrikada çalışanlar. Bak daha önceki sorulara döneyim. Ne dedi? Fabrika işçisi. Ben kaç numara yazdım buraya? iki. Burada ne konuştuk? İkinci faaliyet. Demek ki burada biz burada cevabımız olarak ne diyeceğiz? İkinci ekonomik faaliyet diyeceğiz. on birinci soru. Aşağıdaki ülkelerden hangisi diğerlerine göre ülke içi demir yolu ulaşımında daha geridir? Şimdi dikkat ederseniz sanayisi gelişmiş ülkeler görüyoruz. Japonya, A B D, Almanya ve Fransa sanayi noktasında dünyanın en güçlü ülkeleri ki bu ülkeler sanayiyi yürütebilmek, ticareti yürütebilmek istiyorlarsa demir yolu yapacaklardır ki dünyanın en kalabalık ülkeleri ve demir yoluna da önem veren ülkelerdir. Ama Türkmenistan'da bu durum böyle bir e, değildir. Bu yüzden sorumuzun cevabı da E şıkkıdır diyoruz. Geldik yazılımızın on ikinci sorusuna. Bir harita bizi bekliyor. Diyor ki günümüzde gelişen sanayi ve ticaret faaliyetleri bir takım denizyolu ulaşım hatları oluşturmuştur. Buna göre yukarıdaki hatlardan hangisi daha yoğun bir deniz trafiğine? Yani biz burada sanayisinin gelişmiş olduğu iki yer arayacağız. Karşılıklı burada ne yapacaklar? Ticaret yapacaklar. Sanayisi gelişmiş yerler. Hemen aklıma tabii ki de Amerika'nın doğuları, doğu kıyısı ve Avrupa'nın batı kıyıları geliyor ki dünyanın en kalabalık bölgeleridir ve sanayinin en yoğun yapıldığı yerlerdir. Bu yüzden ben direkt olarak bir numarayı söyleyebilirim. Cevabımız A şıkkıdır. on üçüncü soruya geldik. Karayolu taşımacılığı ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Geçmişte olduğu gibi günümüzde de en yaygın ulaşım türlerinden biridir. Doğru. Singapur, Japonya, Belçika karayolu ağının sık olduğu ülkelerdir. Doğrudur. Yük taşımacılığında demiryoluna göre daha ucuzdur. Arkadaşlar yük taşınacaksa, ticaret yapılacaksa şöyle düşünün.
Bir tır ya da bir kamyon en fazla otuz kırk ton aralığı alır. Ama bir tren on bin ton, yirmi bin ton yük alır. Bu da demiryolunun daha ucuz olduğunu gösterir. O yüzden yük taşımacılığında ucuzdur bilgisi yanlış. Karayolunun geliştiği bölgelerde nüfus ve yerleşme fazladır. Doğru. Motorlu araçların icat edilmesi karayolu taşımacılığı gelişmiştir. Bu bilgi de doğru. Burada yanlış olan sorumuzun cevabı da C şıkkıdır. on dördüncü soruya geldik. Yukarıdaki haritada verilen güzergahların hangisinde hava yolu ulaşım diğerlerine göre daha azdır dedi. Şimdi bir ve iki dünyanın en böyle hava yolunun yoğun olduğu yerlerden bir tanesidir. Amerika zaten hava yolu trafiğinin en kalabalık olduğu yerler. Yine dört numara kesinlikle Avrupa Amerika arası da en kalabalıklardan bir tanesi. Bunu da silebiliriz. üç numara baktığımızda özellikle dünyanın en kalabalık yerleri Hindistan ve Çin üzerinden Avrupa'ya doğru yine e, hava yolu ulaşımı diğerlerine göre daha fazladır. beş numaraya baktığımızda e, Orta Asya bölgesinde Japonya'ya doğru bir e, şey var. Bu biraz dursun. Biraz kafamızı karıştırdı. iki numaraya bakalım ama. Burada Brezilya çevrelerinden yine Güney Afrika'nın başka bölgelerine. En azından beş numaraya göre daha az. O yüzden sorumuzun doğru cevabı iki, yani B şıkkı olacak. on beşinci soruya geldik. Akdeniz ve Atlas Okyanusu'nu birleştiren Avrupa ve Afrika kıtalarının ayıran su yolu hangisidir? Şimdi burada bir harita gözümüzün önüne canlanabilir. Ben hemen kırmızı kalemimi alayım. Bir üstteki soruya geçeyim. Orada da bir harita vardı. Şöyle ikisini aynı anda göstereyim ki nereyi gösterdiğini beraber bakalım. Kırmızı kalemimi aldım. Akdeniz ve Atlas'ı birleştiren diyor. Bakın Akdeniz burası mı? Evet. Atlas Okyanusu da şu S çizdiğim yer mi? Evet. Şimdi demek ki o zaman ben şurayı arıyorum. Şu noktayı arıyorum. Değil mi? Bunu biliyor olmanız lazım. Peki başka bir bilgi. Avrupa ve Afrika'yı ayıran. Bak Avrupa, Afrika. Burası neresidir? Cebeli Tarık Boğazı'dır arkadaşlar. Süveyş kanalı şurada. Bildiklerimi söyleyeyim. Magellan Boğazı. Magellan Boğazı şu güneyde. Afrika'nın, e, özür dilerim, Amerika'nın güneyinde. Panama Kanalı da şu aradaki. Dover Boğazı'nı şu an hatırlayamadım. Kusura bakmayın. Hemen geldim on altıya. Diyor ki doğal afetler can ve mal kaybına yol açan doğal olaylardır. Hangisi doğal afet değildir? iki bin sekiz yılında Myanmar'da meydana gelen kasırga sonucu seksen binden fazla kişi hayatını kaybetti. Ne dedi? Kasırga, doğal afet. A B D'de meydana gelen şiddetli fırtına ve kasırga. Ne dedi? Şiddetli fırtına ve kasırga, doğal afet. Hindistan'da etkili olan muson yağmurları nedeniyle iki bin dört yüz kişi hayatını kaybetti. Muson yağmurları, iklim, doğal afet. bin dokuz yüz seksen altı yılında Çernobil nükleer santralinde meydana gelen hava e, patlamada otuz bir kişi hayatını kaybetti. Nükleer santral bu bir doğal afet değildir. İnsan kaynaklı bir faciadır. Japonya'da iki bin on bir yılında meydana gelen dokuz büyüklüğündeki depremde on beş bin dokuz yüz kişi hayatını kaybetti. Deprem doğal afettir. Burada sorumuzun cevabı D şıkkı olacak. on yedinci soruya geldik. Diyor ki bize doğal afetler konusunu önceki hafta işleyen Sevilay Hanım diğer konuya geçmeden önce öğrencileriyle soru cevap yaparak konuyu tekrar etmektedir. Öğrencilerin sorduğu sorulardan biri şöyledir. Ne demiş öğrenciler? Geçen hafta afetleri çeşitli gruplara ayırmıştık.
Bunlardan birisi de jeolojik kökenli doğal afetlerdi. Jeolojik kökenli doğal afetler hangileriydi? Jeoloji yer kökenli değil mi? Yani yer sallanacak, yerin altından bir şeyler olacak. Şimdi baktığımızda sel havayla alakalı, yani iklim kökenli bir doğal afet. Deprem jeolojik, yerle ilgili. Heyelan jeolojik, volkanik patlama jeolojik, tsunami jeolojiktir. Çünkü depremden sonra tsunami olur. Burada iklim kökenli olan A şıkkı olacak. on sekiz. İtalya, Yunanistan, İspanya ve Türkiye'de çok sayıda orman yangını afetinin yaşanmasının temel nedeni. Şimdi dikkat ederseniz dört tane ülke vermiş. Bu dört ülkede hangi havzada yer alıyor? Akdeniz havzasında yer alan ülkeler. Şimdi Akdeniz ikliminin özellikleriyle alakalı olabilir mi? Kesinlikle. Çünkü Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kurak, hatta aşırı sıcak geçmekteydi ve bu bölgede de bundan dolayı orman yangınları çıkıyordu. Bir yarımada ülkesi olması tabii ki orman yangını sebebi olamaz. Deprem afeti, depremle orman yangını bağlantısı yoktur. Yer şekillerinin dağlık ve engebeli olmasının yine ekiplerin ulaşması noktasında evet zarar olur ama orman yangında e, sebep oluşturmaz. Toprak özelliklerinin benzerlik olması da söz konusu değildir. Sorumuzun cevabı da A şıkkıdır diyoruz. on dokuza geldik. Tsunami riski yüksek olan alanlarda can kaybını azaltmak için diyor ki hangileri yapılmalıdır? Erken uyarı sistemleri kurulabilir. Halkın bilinçlendirmesi en önemli şeydir. Tsunami alarmlarından hemen sonra kıyı şeridi boşaltılmalı. Evet, bu önlemleri alabilirsiniz. Cevap E şıkkıdır. Geldik yazılımızın yirminci ve son sorusuna. Yukarıdaki dünya haritasında numaralandırılarak gösterilen yerlerden hangisinde deprem görülme olasılığı diğerlerine göre daha azdır? Şimdi burada dünyadaki depremin görülebileceği alanları biliyor olmanız lazım. Bir kere e, Amerika kıtasının batı kıyılarında bir e, fay hattının bulunduğunu bilmelisiniz. Yine zaten e, Avrupa'dan başlayıp bizim ülkemizden geçip Çin bölgesine kadar devam eden, Himalaya kuşağından devam eden bir fay hattının da olduğunu biliyoruz. Yine Afrika'dan gelip bizim burada birleşen bir fay hattının olduğunu biliyoruz. Yani burada baktığınızda bir, iki, üç ve dört kesinlikle deprem bölgeleridir. Ama beş numara deprem bölgesi daha az risklidir. Bu yüzden sorumuzun cevabı da E şıkkıdır diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bugün onuncu sınıf öğrencilerimizle birlikte coğrafya dersi ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık çalışması yaptık. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Umarım yazılılardan yüksek notlar alırsınız. Şu yorumları görmek çok hoşuma gidiyor. Hocam doksan, yüz aldım, aynısı çıktı, teşekkür ederim gibi yorumları görünce çok mutlu oluyorum. Söz veriyorum bu yorumları okumak için geleceğim, yorum bölümüne tek tek kalp koyacağım. Başarılar diliyorum şimdiden. Eğer bize destek olmak isterseniz videomuzu beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.